on senedir oy veren bir insanım. Oy vermeye başlayınca zaten seçim süreçlerini daha da dikkatli bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Daha hararetli oluyorsunuz. Şu an saymadım ama çok fazla seçim gördüm yine de. Şu on sene içinde söylüyorum bunu tabii ki. Her seçiminde iyi bir heyecanı oluyordu aslında. Çünkü rakipler birbirlerini o süreç içinde bol bol yıpratmayı dener. Birbirlerinin kirli çamaşırlarını ortaya çıkarmayı çok severler. Politik bir savaş döner orada, yani birbirlerini karşılıklı çatır çatır harcarlar. Benden önce daha da hararetliydi bu süreç. Çünkü o zamanlar televizyonda karşı karşıya da çıkıyordu adaylar. Erdoğan'dan sonra bu olay da bitti. Erdoğan herhangi bir adayla karşı karşıya gelmeyi sevmiyor. Sorular benim istediğim sorular olsun, gazeteciler benim istediğim gazeteciler olsun, onun ötesine girmeyi sevmem diyor. Yıllardır insanlarda karşıt gazetecilerle, karşıt görüşlerle çok karşılaşmadığı için, genelde de sonradan cevap verdiği için yıllardır insanlar sanıyor ki Erdoğan hitabet konusunda çok iyi, hazır cevaplık konusunda çok iyi. Hayır. Bunun en güzel cevabını şöyle alabilirsiniz. Erdoğan yurt dışına çıktığında orada da gazeteciler ona sorular yöneltebiliyor. Çok afallayabiliyor. İlk zamanlarında onda da rakiplerle aynı masaya oturma olayı vardı. Sonra sonra bitti. Son yıllarda gördüğüm en kötü seçim sürecini de bu dönemde yaşıyoruz. Kim kime ne demiş olayı yok. Birbirlerinin kirli çamaşırlarını <laughs> ortaya çıkarma olayı yok. Birbirlerine laf atma olayı zaten yok. Rekabet yok gibi bir şey ya. Birbirlerine çıkıyorlar, meydanlarda bir şeyler diyorlar ama o kadar da hareketli şeyler değil. Bir de çok basit. Akşener Erdoğan'a papatya çayı önermiş. Karşılık olarak da Erdoğan Akşener'e rezene çayı öneriyor. Rekabete bak. Bu konularda herhalde en hararetli dönem İnce ile Erdoğan'ın karşı karşıya olduğu dönemde. O dönem gerçekten çok keyifli bir seçim süreci olabiliyordu. Bildiğin futbol takip etmek gibiydi ya o zamanlar. Şimdi niye böyle oldu acaba, onu da düşünüyorum. Bir depremin etkisi var. Normalde çok daha önceden meydanlara çıkardı siyasiler. Ana tempoyu da yine iki ay kala üç ay kala yaparlardı ama öncesinde de zaten yine sağlam bir tempoyla ilerleyebiliyorlardı. Bu sene o olmadı. Bunun yanında şunu da gördüm ben. Şimdi ana olarak iki tane taraf var. İki ittifak. Bu ittifakların içinde de çeşit çeşit siyasi görüşler var. Cumhur İttifakı için de geçerli bu. AK Parti ile Hüdapar da sadece tamam da hani <laughs> bunların arasındaki boyut farkı çok yüksek. Millet İttifakı'nda zaten neredeyse her görüşten düşünce tipi var. Burada da şöyle bir sorun oluşuyor. İki tarafın da adayı keskin düşünceler belirtmekte zorlanıyorlar. Mesela göçmen olayı. Kılıçdaroğlu çıkıp göçmenlere karşı karşıtlığını çok da net bir şekilde dile getiremeyebiliyor. Yani tam da üzerine vuramıyor çünkü ittifakın içinde göçmenleri sorun etmeyen partiler de var. Belki bu konuda çok daha iyi örnekler de verilebilir tabii ki. Ha şöyle bir şey var. Kılıçdaroğlu dile getirmiyor demiyorum. Keskin bir şekilde dile getiremiyor diyorum. Cumhur İttifakı'nda ise bu durum şöyle. Sağ, daha sağ ve daha sağ, daha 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 sağ partilerin birleşimi olduğu için mesela M H P orada solcu kalabiliyor. Ortaya bir fikir tartıştıklarında biri diyor ki ben karanlık bir tarafı destekliyorum. Diğeri diyor ki ben daha da karanlığım. Mesela işte cinsiyet eşitliği. O yüzden de fikirlerini çok meydanlarda dile getiremiyorlar. Daha çok birbirlerine böyle basit laf atmalar veya işte bakın şunu yaptık şunu yapacağız tarzında tartışmalar oluyor. Bir yandan da şunu gördüm. Millet İttifakı maalesef kozlarını tam kullanamıyor gibime geliyor. Mesela şu an çok ciddi bir ekonomik kriz var. Bu kozu kullanamıyor. Mülteci sorunu var. Yolsuzluklar zaten uçmuş ki zaten ülkenin de iyi bir kısmının yolsuzlukları çok önemsediğini de <laughs> düşünmüyorum gerçi ama daha iki ay önce çok büyük bir deprem yaşandı. Bunun nedenlerinin üzerinde çok duramıyor. Eğitim çökmüş, hukuksuzluklar desen zaten çok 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 ilerlerde. Çok fazla dile getirmesi gereken sorun var. Burada tek tek madde madde saysak herhalde bir yarım saat, bir saat geçer. Sadece konu başlıklarını söylesek yeter. Bunları dile getirmesi gerekiyor. Ama şu an gelin görün ki biz yine TOGG'u konuşuyoruz. İki ay önce ülkede elli bin kişi hayatını kaybetmiş ama bizim şu anki meselemiz TOGG. Karadeniz'deki doğalgaz yatağı. Bu konuda biraz daha yapılanmalarının güçlenmesini istiyorum işin doğrusu. Çünkü ellerinde çok rahat kazanabilecekleri bir seçim var şu an. Yani bu seçimde de kazanamazlarsa zaten kapatın ülkeyi. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? sekiz ve on Nisan'da gösteriler var. Açıklamada ve yorumlarda görebilirsiniz linkleri. Öpüyorum hepinizi.